Herkese selamlar. Haftalık video için karşınızdayım. Bugün Ay Yengeç Burcu'nda. İki gün boyunca gündemimizde ailemiz, yuvamız, sevdiklerimiz ve biraz da maziyi didiklemek olabilir. Ee, bunun dışında bugün Ay akşam üzeri özellikle kesinleşecek Jüpiter karesiyle biraz inişli çıkışlı duygusal e, zamanları getirebilir. Dengede kalmaya çalışalım. Sakin ve e, toleranslı olalım. Bunun dışında bir de bugünün diğer önemli açısı bana göre Merkürle Plüton arasındaki güzel üçgen. Bu da derin düşünceleri potansiyel olarak ortaya çıkarabileceğimiz fırsatların önümüze gelebileceğini gösterirken bir takım köklü değişimlerin de önümüzde olduğunu gösteriyor. Tabii ki sihirli değnek yok kimsenin elinde. Yani hemen bugünden yarın olacak bir şey değil. Değişimler zorlu ve krizli olabilir. Ancak bu açıyla hayatımızda bir takım şeyler değişecek olabilir. Özellikle aile, yakın çevre ve iletişim dilimiz, düşünce tarzımız, yaklaşımımız gibi konularda biraz değişiklikler, dönüşümler önümüzde olabilir. Salı günü Ay yine Yengeç Burcu'nda ilerliyor olacak. Dolayısıyla yine motivasyonlarımız duygusal oranda ilerleyecek. Bunun dışında Güneş Başak Burcu'na giriyor olacak. Bir ay boyunca temalarımız daha titiz, daha düzenli, daha programlı olmak üzerine olurken daha analizci, daha detaylara inecek düzeyde bir ay bizi bekliyor olabilir. Mükemmeli arayabiliriz yine. Ancak gölge tarafını çalıştırmayalım lütfen. Yani eleştirel boyutlarda dengede kalmaya çalışalım. Bunun dışında Salı günü Güneş'le Mars arasında bir kare gerçekleşecek. Bu da biraz yine agresyonu yükseltebilir. Çok hızlı ve fevri davranabiliriz. Dilimize dikkat etmemiz gerekiyor. Sivri olabilir. Ve kazalara da açıklık getiren bir açı olabilir. Dikkatli olalım özellikle trafikte. Ve yine ilerleyen saatlerde Ay Plüton'la karşıt yapacak. Bu da yine duygusal olarak özellikle biraz soyutlanacağımız, kendimizi sıkışmış ve baskı altında hissedebileceğimiz saatleri getirebilir. Kadın figürlerle de bir takım sorunları getirebilir. Yani manipülasyon yapmayalım, yapılmasına müsaade etmeyelim. Günü kurtaralım.
Çarşamba günü e, öğleden sonraya kadar Ay Yengeç Burcu'nda yoluna devam ediyor olacak. Dolayısıyla hassasiyetimiz devam ederken on altı sıfır dokuzda evet Ay Aslan Burcu'na giriş yapıyor olacak. Motivasyonlar değişiyor. İki gün boyunca daha canlı, daha inisiyatif alan, e, dikkat çekmek isteyen, e, biraz özen isteyen, biraz e, liderlik ve yönetimi ele almak isteyen e, bir e, moda giriyor olabiliriz. E, Aslan'ın gölgelerini çalıştırmayalım lütfen, ego yapmayalım, e, karşımızdaki insanlarla atışmayalım. E, bunun dışında çarşamba günü Venüs ve Şiron arasında güzel bir üçgen var. Bu da e, özellikle ilişkiler açısından e, aradığımız şifayı bulabileceğimiz bir e, zaman dilimi olabilir. Ya da eskiden kalma yaralarımız varsa bunları bir şekilde tedavi etme imkanlarını getirebilir önümüze. Ya da bazı sorunlar çözülebilir. Ee, ve Ay'la Mars arasında güzel bir sekstil olacak. Bu da motivasyonlarımızın duygusal e, bağlantılı olarak ilerleyeceğini gösteriyor. Evet, her ne kadar inisiyatif alsak da, dikkat çekmek istesek de motivasyonlarımız biraz da e, duygusal olarak, olarak ilerliyor olacak. Perşembe günü e, önemli bir gelişme var. Merkür Terazi burcuna geçiyor. Yine e, bu gösterge e, önemli çünkü kendi evinden ayrılıp hava grubu olan e, Terazi burcuna ilerleyecek. Yani burada çok rahatsız değil ancak e, modumuz yine değişiyor. Gündemlerimiz ilişkiler üzerine oluyor, odaklarımız. Ve bununla beraber e, Merkür'ün teraziye geçmesiyle beraber ilişkiler adına e, çok daha e, hızlı gelişmeler olabileceğini söyleyebiliriz. Ancak Merkür burada ilerlerken yavaş yavaş gölge dönemine giriyoruz zaten. Ee, gelecek ayın e, sekizi gibi e, retro harekete başlayacak. Dolayısıyla Merkür retrolarını biliyorsunuz. Yavaş yavaş hazırlanalım. Gölge dönemleri bir on gün öncesinde başlar. Dolayısıyla ay sonu itibariyle e, elektronik alımlarınıza, işte e, bir takım konularda aksaklıklara hazırlıklı olun. İletişim kazaları olabilir, trafik kazaları Allah korusun olmasın ve ilişkiler içinde yanlış anlaşılmalar, e, sorunlar çıkarabilir. Ve e, bunun dışında Ay ve Venüs kavuşuyor olacak aynı gün Aslan Burcu'nda. Bu da yine duygusal olarak biraz modumuzun yükseldiği, arzularla duyguların birlikte hareket ettiği, doğru orantılı olarak e, birlikte ilerlediği bir zaman dilimini getiriyor. Kadın figürlerle işler yolunda olabilir. Ancak biliyorsunuz kadınlar özen ister. <laughs> İhmale gelmezler. Ve ancak Venüs ve düğümler arasında bir kare de var aynı gün. Bu da bu ilişkilerle ilgili kadersel bir günde olduğumuzu da gösteriyor. Bence biraz karar alırken bugünü es geçmekte fayda olabilir. Önemli kararları bugün almamaya çalışın. Özellikle ilişkiler ve para adına. Cuma günü Ay Başak Burcu'na geçiyor olacak. Dolayısıyla biraz daha iki gün boyunca modumuz e, titizlenmek, e, sağlık konularıyla ilgilenmek ve e, biraz daha planlı hareket etmek e, üzerine olacaktır. Aynı gün e, günün en önemli açısı bana göre Venüs'le Uranüs arasındaki kare açı. E, Venüs Aslan Burcu'nda, Uranüs Boğa Burcu'nda. Dolayısıyla iki sabit arasındaki e, durum hem ilişkiler hem para adına gerilimli bir gün olabileceğini gösteriyor. Ani iniş çıkışlar, sürpriz gelişmeler olabilir. Bugüne dikkat edin, yatırımlarınıza dikkat edin parayla ilgili konularda ve ilişkilerde de yine daha atıl, daha sakin kalmaya özen gösterin. Cumartesi günü Ay Başak Burcu'nda ilerlerken dört derecede dört derece Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Değişken yeni ay şartların sabit olmadığını, her an her şeyin olabileceğini gösteriyor. Ee, yeni ay e, hangi evinizde bulunuyorsa Başak Burcu o konularla ilgili gündem getirecektir. Yeni başlangıçlar demektir elbette ama e, bu yeni aya giderken e, Venüs ve Satürn arasında da gerilimli bir durum var. Dolayısıyla e, biraz daha e, özellikle e, aşk ilişkilerinde, parayla ilgili konularda otorite figürlerle biraz sıkıntılı e, gündemleri getiriyor olabilir. Yani hayatımıza ne başlayacaksa öyle kolaylıkla başlamayacak. Sadece e, Merkür ve Mars arasındaki üçgen kararlı olarak e, rahatlıkla ilerleyebileceğimizi gösteriyor. E, yeni ay böyle. Bakalım kime ne getirecek. Ee, bunun dışında dediğim gibi Merkürle Mars arasında güzel bir üçgen var. Ee, hamlelerimizi rahatlıkla yapabileceğimiz, düşündüklerimizi ortaya koyabileceğimiz, e, belki yolculuklara çıkabileceğimiz bir zaman dilimini getirebilir bizlere. Pazar gününe bakarsak, pazar günü yine e, Ay Başak'ta ilerliyorken e, Ay ve Uranüs arasında bir üçgen olacak. Bu da e, yine özellikle maddi konuları akla getiriyor. Sürpriz gelişmeler olabilir. Yani pazar günü ne olacak diyeceksiniz belki ama en azından hani hiç yatmayan kriptolarla ilgili gelişmeler olabilir. Ve e, en azından hayatımızda bir takım e, sabit konularda E, değişmez durumlarla ilgili sürpriz gelişmeler olabilir. Ve e, demin de söylediğim gibi Satürn ve Venüs arasındaki karşıt açı gerçekleşiyor. Biraz sıkıntılı otorite figürlerle istenmeyen durumlar gelişebilir. Kadın figürlerle e, ve büyüklerle aile içinde e, biraz gerilimler olabilir. Evet, hafta böyleydi. Hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.